Kapanışı birkaç şekilde değerlendirmemiz lazım. Biz hep dişlerimizi ısırarak kapattığımızdaki o kapanışı baz alıyoruz diş yaparken ama o statik ve durağan bir an oluyor o kapanış anına baktığımız zaman. Oysa ki hiçbir zaman öyle değil. Hep dinamizm var ağızda.
Tabii.
Konuşurken bir hareket ve bir ilişki var. Yani çeneler arası ilişki sadece o kapanmadan ibaret de değil. Mesela yemek yerken biz böyle dıştan içe çiğneriz, biliyor musun? İçten dışa çiğnemeyiz. Hiç düşündün mü bunu? Yani bu tarafta yemek varken dıştan içeri gelir.
Hı. Evet.
Hep dıştan içeri gelir. Hiçbir içten, içten dışarı çiğnemeyiz.
Yapmaya çalışıyorum ama ağzım burnum yamuldu. Evet.
Neden biliyor musun mesela?
Neden?
Ne? Çünkü içten dışarı çiğneseydik yemekler hep dışarı doğru giderdi. <laughs> Şimdi bütün bunu dişlerin birbiriyle ilişkisini tam etkin bir şekilde bunları hesap ederek yaptığımız zaman gerçekten biyolojiye uygun, o yaratılmış olanın, doğanın verdiği ideal en iyiyi hastamıza vermeye gayret ettiğimiz zaman o detaylar üzerine yoğunlaşmak lazım.
Hmm, saat gidiyor.
O yüzden yıllarca böyle eğitimler vesaire üstüne bir şeyler katmakla geçiyor hayatımız gerçekten.